Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'de en nefret ettiğim silahlarla oynamaya çalışacağım. Evet, alıyorum. En nefret ettiğim silahlardan. Kar doksan sekiz seviyorum, mini seviyorum. Bunu sevmiyorum. Şunu seçelim. Bunda çok şey yok. Zaten takmayı da sevmem ki buna. Bu hali güzel zaten. Ya da bunu mu yapsak? Bunu da sevmiyorum. Şunu az bunu deneyelim. Buna hiçbir şey takasım yok. Zaten yoksa. Çünkü güçlendiriliyor. Sevmediğim bir silah nasıl bir şey alayım ki? Mantıklı değil mi? Bu tabanca falan kalacak. Haberiniz olsun, sonra demeyin. Baktım kaybediyorum, gizli silah çıkartabilirim oradan, haberiniz olsun, sonra demeyin bilmem ne bu oldu. Oradan başka bir silah çektin. Ama adamlar bak çok güçlü, otuz yedilik var. Bizim en yüksek otuz. yedi fazla var. Ben de yirmi beşim, bir güzellik yaparım adamlara. Şöyle altı, beş, bayağı var. Ben şunu bir gözümün önüne koyayım. Bismillah diyoruz. Başladık. Zaten bak, bu sıfatında bile hayır yok bunda. Nasıl hayır olsun? Şunu şöyle bekleyelim. Şöyle hafif bir silah yani. Çok da sevmedim de söylenemez de. Biraz sevmiyorum. Şöyle gel gel gel. Adam var, adam var, adam var. Ve şöyle bir kötü yanı var. Adamı gördüğümde sıkman zor. Adamlar pusucu bunlar. Harbi lan, bunlar biraz pusucu. Biz de pusarız da. Şuraya bir çıksam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şunu şöyle aç. Aa, vurdum. Şöyle. Bundan da yakından gidilir mi bilmiyorum ki. Adam bir koysam olacağım mefta. Gittiğim şeylere bak. Allah Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar neden bilgisayardan oynamıyorum derseniz bir yardım edin ki bilgisayar alayım. Para kazanmak istiyorum. Artık yeter. Para kazanmıyorum ki. Allah Allah. Ya. Bakın işte sevmediğim silah neden sevmedim belli oluyor. Benim gizli silah nerede acaba? Çıkartsam mı çıkartmasam mı? Çok kötü oynuyoruz şu an. İki leşim var var ya. Bir de en sevdiğim silahla yapacağım. Bakalım. Bir de en çok sevilen silahlardan birisi o. Yani söylemesi ayıp. Adam ölmüyor. Bak bak. Bak neden sevmedim belli oluyor bak. Bak bak. Görüyor musun? Şarjörünü koymaya iki saat lazım mesela. Adam ölmüyor. Dürbün.
Birisi aha var. Şuradaydı. Şuraya geçmesi lazım. Geçemedi diyeceğim. Öldü de. otuz yedilik adam beni aldı. Arkadaşlar iki dakika A F K kaldım. Yapmadıklarını bırakmamışlar ya. Vallahi bu nasıl bir hayırsızlar. Başlıyoruz. E adam ölmüyor. Sevmedim belli oldu. Bakın. Gizli silah da bu da. Şu an şunu oynamam lazım. Herkesin sevdiği silah dedim de P doksan işte. Daha M dördü çıkartamadım. Bugün M dört de çıkartabilirim. Bilmiyorum. Tam olarak. Adamda da benimle aynı silah var sanırım, benden almış. Şimdi bu hayırsızlar. M dört olan kimde M dört varsa bu da vardır diye düşünüyorum da adam var. Ama bak adamı sıkıyorum. Bu hafif olduğu için yavaş vuruyor. Ve sonuç bu. Ölmüyor adam. Sanırım birisinden dürbün uçurmak zorundayım. Bu ne ya? Japanelik ya da değiştirmiyor. Hodri meydan. Bak. Görüyor musun? Hafif makinelik. Biraz da ağır yani. Tam sevdiğim de söylenemez. Ağır silah seviyorum. M dört gibi mesela. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Bak adam al işte son darbeyi vurdu. Bir de en sevdiğim silahı alalım. En sevdiğim silahla bana göre en sevdiğim silah. Size göre değil. Bir bakıyoruz M dört açılmış. Veya başka bir silah çok iyi olur. Sevdiğim bir silah. Aha. Bana ödülleri göster. Onu seviye boş. Ben on dokuz seviye yapmaya çalışıyorum. Gelene bak. Bu nasıl bir şey? Bunu da sevmiyorum ki. Oha, ikisi de varmış bende. Ama çok da bununla oynamayacağım çünkü sevdiğim değil bu. Ver pusacağız. <laughs> Sevdiğim de değil bu. Öylesine gösterdim. Sevdiğim P doksan on. Şu. P doksan'la oynayacağım. He, doğru lan, bu değil. Şunu çıkart bir. Aga. Bizim prof geldi. Kaçık iki x nişangah. Lazer nişangahı veya hiç takmayacaksınız. Bu kalsın. Yani kalsın. Şuna bakalım. Şu yani. Şu mu şu mu şu.
Tamam. Şimdi izleyin nasıl kazanıyoruz. Ben de ağır bir silah seçtim de bir şey olmaz. En yüksekleri yirmi üç. Ben alırım yirmi üç. kırk yedi var bizde. P U B G'de de bu özelliği sevmiyorum. Bir kişi güçlü yapıyor bir takımı, bir kişi takımı güçsüz. Acaba oynayışlara göre mi? Bunu merak ediyorum. Bakın silah böyle. Diğerinden ağır da. Bir şey olmaz. Adam yok. Kayıyoruz. Çat çat çat. Adam yok. Bak alayım mı adamı? Allah, adam nerede? Lan lan. Adam ölmüyor ki. Bir yandan başka şöyle uğraştım. Şuraya gel, şuraya yap. Adam gelse de bana bulaşamaz. Bomba attı, bomba çaktı, bomba bomba. Çaktı doksana, oo, bak. Ama bak. Bir kişi sağdan vuruyor, bir kişi soldan vuruyor. Öyle olmaz. Öyle varsa ben de bunu çıkartayım yani. Ne mutlu bana. iki x çıkart, lazer çıkart. Aa, ne mutlu bana. Çünkü arkadaşlar bakın bunun sabitlemesi daha iyi. Sabitlemesi dedim de adam geldi mi mesela? Bum tatak. Alırsın. Arkadaşlar ilk ben diyorsanız aynı mobilden oynuyorum. Ama sıkıntım var, kötü oynuyorum. O nedendir biliyor musunuz? Dört parmak oynamadığımız için. Ben eskiden on parmaktım. Ekran çok kaplıyor diye. Dört parmak oldum. Yani ilk iki parmak oldum. Ondan sonra dört oldum. Bakın nasıl sabitliyorum adamı. Yani adam ölmüyor. Ölmedikten sonra ne? Bismillah. Oydu lan. Ama bak bir taraftan sağa çıkacağım. Sonra oraya gidecek. Sola sıksam sola gidecek. Ne anladım ben bu işte? Gel lan. Gel lan. Adam ölmedi. Adam hakkını veriyor. Keleş almış adam. Ben de keleş çok sevmiyorum. Şimdi sıkacağım kafasına.
Ha bomba attı. Dalacağım artık ha. Adamlar nerede? Bak izle nasıl ölüyorum, çek. Çek bakayım kardeşim. Çek kardeşim. Tak. Attı ve gol oldu. Sanki gol oldu gerçekten. Öyle bir sevindim ki. Alttan ol. Pot. Flash attım, gözüm kör. Allah bilir şu an ne yapmışım. Bismillah. Nerede adam nerede? Ama adam bulanın arkasından vuruyor. <laughs> Siz görmediğiniz arayı çekmeyin. Lan nasıl? Lan oradan şurada. Sen bir yeter şerefsiz. Sen de bir gel. Sen de gel bakayım. Çek kardeşim. Bak. Bana bunu yaptırım. Allah bomba geldi. Tam da kafama. Çek kardeşim. Bakın izle. İzle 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 ama adam yere yatmış, ben ne diyorum, niye ölmedi? Bak izle. Bak bak bak. Çek kardeşim. Ta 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 ta. Adam ölmüyor. Heh, öldü. Ben bile diyorum adam ölmüyor ya. Kendisi diyecek tabi. Allah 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 Allah. Al işte. Canım yüzken taşmazlar. Canım sıfırken Allah Allah Allah. Tabi adamlar da az değil. Al. Al oğlum. Al şunu. Havada patladı ya. Flash atacağım. Dipçik. Al bakalım. Al bakalım küçük adam. Flash attım. Kördür kesin. Adam açtı mı açtı şunu. Adam gözünü açıyor, düşünsenize adam gözünüzü açıyorsunuz adam var. Adamı da tanımıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çık kardeşim bakayım.
Ama bak mermim yok. Allah'ım inşallah ölmez. Son darbeyi ben yapacağım. Allah adam var, adam var, adam var. Bakın otuz dokuz. otuz sekiz otuz sekiz ne? Ben kanka öldürmem lazım. Allah benim. Ya oraya nasıl girdi? Arkadaşlar size sürpriz. O eli kaybettik. En o ortaydı, en orta sevdiğim. En çok sevdiğim bu. üç x'li kanka bak. Şöyle adam geldi mi sıkacaksın. Olursun efsane. Şuraya çök. Çift taraf siper. Ne diyorsun? Adam her yerde. Bu arada arkadaşlar neden ben P doksan değiştirmiyorum diye sorarsanız. Yoksa benim gizli silahım da. Adamlar yok. Adam. Adam. Allah. Al işte. Sayılmaz ki bu. E adam ölmedi. yirmi ikiliktir bir de adam nasıl beni alıyorsun? Nasıl arkadaşlar akıllı oldum. Oğlum. Evet. Allah Allah. Ama adamlar vuruş çıkartmamı istiyorsanız şey yapın. Bu abone olamazsın. Oh bismillahirrahmanirrahim. Al işte. Allahu Ekber. Ama bir kişi arkamda, ona boş veriyorum. Diğeri arka, onun önünden geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Adam görüyor iki dakikada biz gelene kadar. Yok ama.
Arkadaşlar nasıl Fatih'e kaçayım? Allah! Can hadi hadi. E ama bir taraftan şarjörle uğraşıyorum, bir taraftan canla. Neyle uğraşayım ben? Dur bir iki dakika bir ayar yapacağım. Hassasiyet değil. Bunu özelleştir. Ondan sonra tekrar. Şurada tamam mı? Bu. Aynen bu. otuz dokuz al. Aldılar adam iki dakika yapana kadar. Ben bununla bir de oynayacağım. Çünkü adamlar yani izin vermediler oynayalım. Bizim takım biraz kötü. Onu söyleyeyim. Merak ediyorum. Ne oldu? Bakın silahlarıma. Alacağım hepsini, en sonucunu kırk üçüncü seviye kadar var. Benim alacağım şey on dokuzuncu seviyede. Ben kaç seviyeyim? Bu en son bu on yedi ise ben bunu on beşte almışımdır. on dörtte geldi çünkü sıra. Vuruş çıkartacağım. Bunu olsun ona bir tane. Ne? Yok mu? Bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi beş, otuz iki, otuz beş. Adam yok ki adam akıllı. Dünyanın en güzel günü. Ya da boş. Arkadaşlar düşünseniz onun gerçek bir adam olduğunu. Adam ağlar. Ya da boş. Vuracağım orada. Ama bak. Öyle olmaz.
Adam kafaya gelmiyor mu? Durun bir, ben videoyu yaptıktan sonra izleyeceğim. Adam yok. Nereden sıkıyorsun dayı? Allah. Kafama vurdu. Ama bak mermi sararken bir ona koşuyorum bir ona koşuyorum. Anlamadım ki. Yat yere. Ya bak önümden çık. Bakın. Çek abini. Dönmüyor. Vur. Ama bak. Beş tane mermi gözüküyor. Ne teker teker vuruyor? Ben neyle mi dalacağım ya? Ups. Çek kardeşim beni. Lan gidiyor. Yaşar yaşar. Yaşar. Mükemmel atlayış. Şurada adam geliyor, şurada mı düşünsen al işte. Ya bak nasıl. Hı, bizim adam onu öldürdü. Anladım. Öyle olmasa adamı öldürürdüm. Gel bakalım sen. Adam çık bak.
Çek bak arkadaşım benim. Adamı ama vurdum ölmedi. Tek atmıyor mu? Ne? Ne yarıyor? Vurdum bir. Ettim hep dua kabul olan tek dua. Ama bak hızlı dua. M yirmi dördü bekleyeceğiz sanki. A V M acaba kaçta açılıyor? Pat. Vuramadım. Üf, bak bak. Oluştu. Bir kere daha yapalım. Bu sefer bakacağım. Al işte. yirmi dokuz, yirmi tamam iyi. İdare ederiz. yirmi beşim ben. Ben de yirmi beş olduğuna göre alırız. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Çık kardeşim. E, hızlı doldur. İki saat çık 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 dur. O ne lan? Sonra vurabiliyoruz. Sevmedim. Oh my god. Taraftan kanla uğraşıyorum, haberiniz olsun. Sonra demeyin bunu nasıl bu iyi vuruş mu? Güzeldi. Aha vurdum bir kere. He? P doksan olanlara bulaşmamam lazım. Şimdi hayvan gibi dokunuyorum. Allah. Ben bilmiyorum, bu adamın canı çok hızlı doluyor. Ben bilmiyorum yani. Aga. Adam ölmüyor. Bismillah. Bak lütfen diyorum. Ya yeter diyorum. Tabancayla adama gireceğim. Harbi lan tabancayla vurdum. Deagle sabı. Bizim takipçiler oluyor. Puf. Al şunu.
Allah'ım. Poyraz'ı kim Poyraz? Ya da boş ver. Koyacağım. Tamam koyacağım. Tamam kral beni sal. Beni sal diyorum. Ben her bunu aldığımda ölüyoruz. Ama bak. Adamı vurdum ben orada. Oyun saymadı. Oyun bir kötü. Al şunu. Umurumda değil. Öl. Helal lan. Yeter artık. Al işte oh. O da ölmüş iyi. Şartı beş. Bir oynayayım ondan sonra. Adamı bir kere öldürdüm, ben oyunumu aldım mı aldım. Benim için sıkıntı yok. Bak çok basıyor şu an, bir dur bir dur. Al işte. Hile lan bu. Size de görüşürüz.